Hepinize merhaba arkadaşlar tekrardan. Arkadaşlar bugün taş kağıt makasda cezalı mandal takma oynayacağız arkadaşlar.
Evet, cezalı mandal. Bir yerimize mandal takacağız. Taş kağıt makas.
5 kere 5 tane yapacağız arkadaşlar taş kağıt makasdan. Hadi bakalım kısmetse başlayalım.
Makas değil makas.
Ya
Değil makas.
hadi. 1-0. Kaç? 3 3 1.
Nerede 3-1?
4 4 2. Dur. 4 3 5 5. Mandal bende değil, tamam hadi geç.
Evet, 5 tane mandal.
Ver. 5 mandal.
Tamam.
Hadi uzat uzat, kolları uzat.
Uzattım.
Çok acı çektirmek istemiyorum sana da. Dur, tutmadı. <laughs> İyi, korkuyorum arkadaşımın canını acıtırım diye. Kulak memeni takayım bir tanesine.
Ya bırak beni.
Acırsa var. Hemen takalım.
Aa, bak gidin Mehmet. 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 Uçuyor. Memo.
Of, çok acıtıyor.
Memo.
Ege özür dilerim.
Küpe mi takıyorum lan ben?
1, 2, 3, 4. Arkadaşlar bu da son.
Tak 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 tak.
Arkadaşlar Ege'ye robot yaptık.
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelelim. Görüşürüz valla. Ben şimdi.
Görüşürüz.